Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bu videonun içerisinde öğrenci affından nasıl yararlanacağımızla ilgili bilgi verirken aynı zamanda gerekli olan belgelerin neler olduğu hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağız. Hemen bu belgelerin neler olduğuna bakmakta fayda var. Öncelikle hangi üniversitenin hangi fakültesinden veya enstitüsünden mez-, e, ayrılmışsanız, ilişkiniz kesilmişse o üniversitenin, o enstitünün ya da fakültenin sitesine girdiğinizde hemen oradaki duyurular kısmında bir başvuru dilekçesini karşılaşacaksınız. Ya da başvuru için gerekli belgeler yazısını göreceksiniz. Zaten üniversitenin ana sayfasına girdiğinizde de af yasasından, af kanunundan faydalanmak isteyenlerin dikkatine diye çeşitli bilgilendirmeyle ilgili linkler olacaktır. Orayı tıkladığınızda göreceksiniz. Eğer ilişkinizin kesildiği üniversiteyle ilgili halen öyle bir duyuru görmemişseniz yakın bir zamanda onlar da o duyuruyu yapacaklardır. Bundan emin olabilirsiniz. Eğer üniversitede açtığınız o yerde başvuru dilekçesi kısmında, yani o linki tıkladığınızda karşınıza gerekli olan belgeleri göreceksiniz. Orada da bir Word dosyası halinde bir başvuru dilekçesi olacak. Onda da adınız, soyadınız, kimlik numaranız, okul numaranız, yani daha önceki okul numaranız olan kısım, telefon numaranız, adresiniz, daha önceden neden ilişkinizin kesildiğiyle ilgili çeşitli bilgilerin istediği kısa bir, bir sayfalık bir Word belgesi olacak. Onu doldurmanızı ve imzalamanızı isteyecekler. Bunu bilgisayar üstünde zaten yapacaksınız. İkincisine geliyoruz. Adli sicil kaydı var ki bunu e-devlet üzerinden rahatlıkla alabilirsiniz. Ancak önemli olan kısım başvuru tarihinden, yani hangi tarihte başvuracaksanız en çok yedi gün önce alınmış olması gerekiyor. Eğer siz sekiz Ağustos tarihinde başvurmuş olacaksanız, başvurmayı düşünüyorsanız bir Ağustos tarihinden sonraki bir tarihte almış olmanız gerekiyor. Üçüncüsüne geliyoruz. Son altı ay içerisinde çekilmiş bir adet fotoğraf var. Bu fotoğrafı da bazen üniversiteler gerekli gördükleri yerde kullanabilmek için bunu istiyorlar. Ya da adayları tanımak için o öğrencinin gerçekten ona ait olup olmadığını ya da bazen öğrenci belgesinde kullanabilmek için, öğrenci kimliğinde kullanabilmek için de bazen ihtiyaç duydukları için de bir adet fotoğraf istiyorlar. Dördüncüsüne baktığım zaman Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası bulunan nüfus cüzdanının aslını veya fotokopisini, eğer siz şahsen başvuru yapacaksanız nüfus cüzdanınızın aslıyla gidebilirsiniz. Ancak posta yoluyla siz başvuru yapacaksanız o zaman da fotokopisini gönderebilirsiniz. Beşincisine baktığımız zaman bu sadece erkek adayları ilgilendiriyor.
Erkekle, erkek adaylar için askerlik durum belgesinde yine e-devlet üzerinden alıp bunu da yine ibraz etmeniz gerekiyor. Ve sonuncu bir belgemizde Ö S Y M tarafından yerleştirildiği halde kayıt yaptırmamış olan adayların sınav sonuç belgesinin bir kopyasını başvuru formu ile birlikte teslim etmeleri gerekiyor. Bu sınav sonuç belgesinde yine e-devlet üzerinden, Ö S Y M uygulaması üzerinden de bu yerleştirildiğinize dair belgeyi alabilirsiniz, görebilirsiniz ve oradan da indirip çıktısını alabilirsiniz. Ancak unutulmaması gereken çok kısa bir bilgiler de şurada vermemiz gerekiyor. Son başvuru tarihi yedi Kasım iki bin yirmi iki'dir. Eğer postayla başvuru yapacaksanız postaya verdikten sonra postada herhangi bir şekilde gecikme olursa, yani sekiz Kasım tarihine kalırsa başvurunuz kesinlikle reddedilir. Bu sebeple son başvuru tarihi yedi Kasım iki bin yirmi iki'dir. Bu tarihe de dikkat etmek önemlidir. Başvurular şahsen veya posta yoluyla yapılabilmektedir. Bu büyük bir avantajdır. Eğer ilişkinizin kesildiği üniversite sizin yaşadığınız yere çok uzaksa o zaman da siz posta yoluyla bunu yollayabilirsiniz. Gerekli olan bütün belgeleri hazırladıktan sonra postaya verip bir hafta sonrasında ilgili üniversitenin ilgili fakültesini arayıp ya da meslek yüksekokulu'nu arayıp oradan da başvurunuzun kabul edip edilmediği hakkında bilgi alabilirsiniz. Başvurular istenen belgeler ile birlikte ilgili akademik birimlere yapılacaktır. Yani siz hangi fakülteden, hangi enstitüden, hangi meslek yüksekokulu'ndan ya da nereden sizin ilişkiniz kesilmişse o akademik birime gitmeniz gerekiyor. Eğer eğitim fakültesinde ilişkiniz kesilmişse eğitim fakültesinde öğrenci işlerine gideceksiniz. Eğer yüksek lisansta doktoradayken ilişkiniz kesilmişse o zaman ilgili enstitüye gitmeniz gerekecektir. Ve burada sonuncu bir bilgimiz de, eğer bu videonun içerisindeki bilgiler sizin için yeterli değilse daha fazla için, daha fazla bilgi için YÖK tarafından oluşturulan esasları okumamız gerekecek. Bunun linki budur. Ancak ben bu linki yine videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da ayrıntılı bir şekilde okumanızda fayda olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar umarım başvurularınız kabul edilir ve yeniden üniversitelerinize dönersiniz. İyi çalışmalar dilerim.